2023 yılı yatırım programı açıklandı. Resmi gazetede yayınlandı. Kastamonu açısından neler var yatırım programında? Hangi projeler var? Tabii projeler var ama ödenek ne? Tüm bunlar merak konusuydu ve resmi gazetede açıklanmasıyla birlikte de bunlara sahip olduk, bu bilgilere sahip olduk. Resmi gazetede yayınlandığı söylediğim gibi 2023 yılı biliyorsunuz seçim yılı. Seçim yılı olması hasebiyle de bence kamu yatırımlarında ciddi bir artışın, hatta enflasyonun da çok çok üzerinde bir artışın söz konusu olduğunu ben gördüm.
Evet.
Kastamonu özelinde de böyle, Türkiye genelinde de bu böyle. Türkiye genelinde örneğin %146'lık bir artış olduğu ifade ediliyor kamu yatırımlarında 2023 yılı için.
Yatırımlarında.
Bu gerçekten yatırımlar anlamında 2023 yılının güzel geçeceğini, yatırım yılı olacağını işaret ediyor.
Kesinlikle.
Kastamonu'ya baktığımızda önemli projeler var. Örneğin Abana Sahil Tahkimatı projesi var ki uzunca bir süredir gündemde ve en büyük ödeneği de yatırım programında Kastamonu açısından en büyük ödeneği de Abana Sahil Tahkimatı projesi almış.
Hepimizin
255 milyon TL'lik bir ödenek ayrılmış 2023 yılı için Abana Sahil Tahkimatı'na. Aynı zamanda Çatalzeytin, Cide ve Beldeğirmeni Sahil Tahkimatı projeleri de bu yıl ilk defa kamu yatırım programına girmiş durumda. Rehabilitasyon Hastanesi Kastamonu İl Merkezi'nde devam eden bir proje. En yüksek tutarlı ikinci ödeneği almış Kastamonu'da. 202 milyon TL'lik bir ödenek ayrılmış Rehabilitasyon Hastanesi'ne.
yani hastaneyi 2023 yılında bitirip hizmete açma yolunda çok önemli bir
Belki çok büyük bir adım ama belki yetişmeyebilir.
2024 yılında çünkü
Ama ciddi bir çalışma
tabii tabii çok evet
süresi o civarında.
ve parası da ayrılmış.
Ama tabii ki yani ödenek sıkıntısı olmayacak.
kesinlikle.
Benim en çok merak ettiğim bir konu vardı. İnebolu yolu. Kastamonu İnebolu Karayolu.
Evet.
Çünkü çok büyük önem taşıyor bizim Kastamonu açısından. 123 milyon 805 bin TL'lik bir ödenek ayrılmış 2023 yılı için. Kırık Barajı belki de en çok dikkat çeken maddelerden biri ama değerlendirme yapmanı isteyeceğim.
Ben o konuyla ilgili bir değerlendirme yapacağım. Evet. Neden kaynaklandığını söyleyeceğim.
Çünkü 4 milyon TL'lik bir ödenek Kırık Barajı'na 2023 yılı için konulmuş. İstersen hemen tam burada alalım.
Ben şöyle söyleyeyim. İsterseniz bu önemli gündem madde 3 başlık altında toplayacağım sadece.
Tabii tabii. Detayları birazdan vereceğim.
Aha.
Çünkü önemli detaylar var.
Öbür detaylara sonradan girelim.
Evet.
Şimdi sahil tahkimatı projesi Kastamonu'nun bence önümüzdeki süreç içerisindeki en önemli projelerden bir tanesi. Niçin?
Evet.
Küresel ısınmadan bahsediyoruz. İşte Karadeniz'deki bu sıcaklık artışlarından bahsediyoruz.
Turizmden bahsediyoruz.
Artık tropikal iklimlerden bahsediyoruz.
Evet.
Bunlar artık yağışların, kışın dalgaların falan had safhaya çıkacağı dönemler. Şimdi mesela sahil tahkimatı projesi bizim Kastamonu Karadeniz sahilini komple koruyacak olan bir proje. Bütün ilçe merkezlerini, yerleşim yerlerini koruyacak olan proje. Abana ile başladı. İşte Çatalzeytin, işte Bozkurt Beldeğirmeni ve Cide ile devam edecek olan bir proje. İnebolu'da da bu konuyla ilgili çalışmalar var.
Evet.
Bu sahil tahkimatı projesi nasıl bir proje? İnsanların hani kafasına canlandırmak noktasında. Şimdi kıyıya paralel olarak mendirekler düşünün. Kıyıdan dikey şeklinde oluşan hani mendirekler değil de kıyıya paralel olarak yapılmış olan, belli aralıklar yapılmış olan setler sayesinde Karadeniz'deki bu büyük kışın ya da oluşacak olan dalgaların sahile ulaşmadan yaklaşık 50 metre 100 metre açıkta bu mendireklere, dalga kıranlara çarpıp suyun hızını yavaşlatmak anlamında kullanılıyor.
Evet. Paralel. Bir set. Mendirekler sayesinde.
Bunun ne gibi bir katkısı var? Sahilimizi bir kere Karadeniz'in hırçın dalgalarından koruyacak. Ne gibi artıları olacak ekstradan? Turizm noktasında çok büyük artıları olacak.
Evet.
Mesela şimdi Abana ilçemizde bu devam eden projede bu proje tamamlandıktan sonra bu dalgaların yavaşlamasıyla birlikte Abana sahilinde otomatik olarak, çünkü bu projenin yapıldığı yerlerde genel olan tablo bu. Doğal kumsallar oluşacak. Çünkü biliyorsunuz Karadeniz'de dalgalar vurdukça toprağı alıp sahili alıp geri götürüyor. Şimdi bunu yapamayacağı için sahilde ciddi anlamda bir kumsal, bir plaj oluşacak. Bu turizme çok ciddi anlamda bir artı katacağını düşünüyorum. Artı Abana'ya niçin bu kadar ödenek ayrıldı? Bu kadar büyük bir ödenek niçin Abana'ya ayrıldı? Bu Abana'daki çalışmalar 2016 yılında başlamıştı. Bu sene projenin son yılı artık. İhale sürecinin son yılı. Bu projedeki bütün beton bloklar %95 civarında beton blok bitmişti projenin. Beton yani sadece denize yerleştirilmesi kalmıştı. Artık bu sene denize yerleştirilme çalışmaları gerçekleştirilerek bu projenin artık sonuna getirmeyi planlıyorlar ki çünkü bu kadar büyük bir ödenek bu projeye aktarılmış. Sahil tahkimatı bu anlamda Kastamonu için çok önemli. Hatta bütün sahilimiz için 170 kilometre sahilimiz var. Bunun için çok önemli bir proje. İkincisi İnebolu yolu. İnebolu yolu ile ilgili geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz AK Parti İl Başkanı Doğan Ünlü bir basın toplantısı yapmıştı. Gazeteciler Günü dolayısıyla. Orada da dile getirmişti. Geçen yıl İnebolu yolundaki çalışmaların yavaş ilerlediğini ancak bu sene gelecek olan ödenekle çalışmaların hız kazandırılacağını söylemişti. Ve bu gelen ödenekle de bu çalışmaların bu sene daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğini görüyoruz.
İnebolu yolu için 123 milyon.
Bu 123 milyon ödenekle bu çalışmanın hızlanacağını görebiliyoruz. Kırık Barajı noktasında niçin hani bu kadar hani düşük bir ödenek belirlendi?
Evet.
Şimdi şöyle, Kırık Barajı'nı mesela Kırık Barajı'nı bu yıl bitirmeniz Kastamonu'nun işine gelmiyor. Ne anlamda işine gelmiyor? O zaman Kastamonu'nun Ankara ile olan bağlantısını kopartmış oluyoruz. Çünkü Kırık Barajı'ndan önce yolun yapılması lazım.
Önceki tünelin ve yolun yapılması.
Tünelin ve yolun o tüneller olan bağlantı yerinin barajın üstünden yapılacak olan yapılması lazım.
Evet. Sadece ödenek ayrılarak bunların devam ettiğini göstermek adına sembolik bir şey.
Tabii, tabii yani. Çünkü barajı şu anda bitirmek, hani yol bitmeden barajı yapmak bu sefer yolsuz kalacak. Önceki yolun bitirilmesi lazım. Bu nedenle de bu barajın hemen üst tarafında bu esas ana gerçek yol çalışmaları, tünel çalışmaları tamamlanana kadar bir yol çalışması planlanıyor.
Ve ulaştırma ödenekleri noktasında
İstersen sözünü kesmek istemiyorum ama hemen onu söyleyeyim.
ulaştırma noktası ödenek aktarıldı.
Kırık Barajı yolu dahil Kastamonu Çankırı yolu için 57 milyon bir ödenek ayrılmış.
Evet. Şimdi 57 milyon liralık ödenekle bu tali yolu, hani Kastamonu-Ankara bağlantı yolunu yapacaklar.
Evet.
Ve bu proje buraya yapılacak olan harcamalar geçen yıllarla birlikte baktığımız zaman barajın maliyetinin bile üstüne çıkıyor neredeyse.
Evet.
Yani çok daha büyük bir proje aslında. O nedenle öncelikle yol tamamlanacak. Aslında daha doğrusu iki proje birbirleriyle paralel bir şekilde devam edecek.
Paralel devam etmesi lazım.
O nedenle baraja aktarılan ödenek bu. Ha, yol çalışması bir an önce biter. Baraja ödenek aktarılır. Barajın çalışmaları da devam eder diye düşünüyorum.
Devam kesinlikle.
Yani baraja aktarılan ödeneğin düşük tutulmasının sebebi de bundan kaynaklanıyor.
Yani yatırımın ve projenin devam ettiğini göstermek adına sembolik bir rakam.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, istersen detaylara şöyle hızlıca geçeceğim.
Tabii.
Hepsini okumayacağım. Çünkü hepsini okursak bayağı bir uzun Kastamonu açısından yatırım programı.
Hı hı.
Dikkat çeken bölümleri sadece hemen hızlıca geçeceğim. Kastamonu Üniversitesi baz alırsak derslik ve merkezi birimler örneğin 50 milyon bir ödenek ayrıldığını görüyoruz. Altyapı için, kampüs altyapısı için 15 milyon liralık bir ödenek ayrılmış Kastamonu Üniversitesi'nde. Uygulama ve Araştırma Hastanesi İkmal İnşaatı önemli bir çalışma, 50 milyon TL bir ödenek konulmuş. Diş Hekimliği Uygulama ve Araştırma Hastanesi inşaatı için 30 milyon TL'lik bir ödenek konulmuş. Ve aynı zamanda İhtisaslaşma projesi için de 17 milyon TL'lik bir ödeneğin konulduğunu görüyoruz Kastamonu Üniversitesi bünyesinde. DSİ Genel Müdürlüğü çatısı altında Kastamonu İçme Suyu Projesi için 2023 yılında 90 milyon TL'lik bir ödeneğin konulduğunu görüyoruz. Araç barajı artık tamamlanma aşamasında birinci merhale için 85 milyon TL'lik bir ödenek görüyoruz. Obrucak, Gökırmak Obrucak için 60 milyon TL, Daday Bezirgen sulaması 50 milyon TL'lik bir ödenek konulmuş ve bu şekilde de diğer projeler devam ediyor. Kırık Barajı da dediğim gibi 4 milyon TL'lik bir ödenekle dikkat çekiyor.
Biz sadece ekleme yaparak önemlilerinden bir tanesi de üniversiteye ayrılan bence ödenekler de çok önemli.
Tabii. Evet.
Biliyorsunuz mevcut eğitim araştırma hastanesinin hemen yan tarafında üniversiteye ait olan eski bölge hastanesi olarak yapılan bir bina var. Bir hastane binası var. Bu binanın da bir şekilde hani elden geçirilip hem eğitim araştırma hastanesinin ek bir bina yapılması planlanıyor. Hem de oradaki yapılardan bir tanesine diş hekimliği fakültesi noktasında bir yatırım planlanıyor. O noktada da bir ödenek ayrılmış durumda. Bence bu da Kastamonu için önemli bir adımlardan bir tanesi.
<clears throat> Evet, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na geçecek olursak 2023 yatırım için tek bir madde var. O da Kastamonu Küçük Sanayi Sitesi dönüşümü. Borç olarak parantez içi işlenmiş 50 milyon TL. BOTAŞ Genel Müdürlüğü bünyesinde doğalgaz iletim hatları için Kastamonu'ya 34 milyon TL'lik bir ödeneğin ayrıldığını görüyoruz. TİH Genel Müdürlüğü çatısı altında iki ayrı proje var. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı çatısı altında Abana Sahil Tahkimatı Projesi 255 milyon TL ile en büyük proje.
TİH ayrılan ödenek ne kadar? TİH projesi.
TİH projelerinde Kastamonu 380, Bartın ortak proje için 80 milyon, Sinop Kastamonu ortak proje için 50 milyon TL, iki ayrı başlık var.
Bunu neden dolayı dikkat çekmek istiyorum? Bu ayrılan ödenek biliyorsunuz kışın özellikle kar yağışlarının çok fazla olması birlikte özellikle bizim sahil hattımızdaki elektrik hatlarında sürekli kopmalar, aksaklıklar yaşanıyordu.
Evet. O nedenle de Sinop ve Bartın ortak projeler olarak baz alınmış.
Ve evet, bu projeyle buradaki elektrik hatlarının yenilenmesi sağlanacak. Bu da Kastamonu için bence çok önemli adımlardan bir tanesi.
Evet.
Evet, Abana sahil tahkimatını söyledik. 255 milyon Kastamonu'nun aldığı en büyük yatırım 2023 yılı için. Çatalzeytin sahil tahkimatı 28 milyon bir ödenek almış. Sahil tahkimatı, Beldeğirmeni sahil tahkimatı ve Çatalzeytin sahil tahkimatı ise 600 bin TL'lik başlangıç ödeneği konulmuş ve bu üç projenin de bu yıl başlaması hedefleniyor. DAHMİ Genel Müdürlüğü bünyesinde Kastamonu Havalimanı, Apron genişletme ve KET 2 cihazı için 2023 yatırımı 33 milyon TL olarak bir ödenek konulmuş durumda. Karayolları Genel Müdürlüğü çatısı altında birçok proje var. Örneğin Kastamonu Karabük yoluna 49 milyon 246 bin TL'lik bir ödeneğin konulduğunu görüyoruz. Kastamonu Çankırı Karayolu Kırık Barajı dahil 57 milyonluk bir ödenek var. İhsan Gazi Araç Karayolu ile ilgili bir çalışma söz konusu ve buraya 19 milyon TL'lik bir ödeneğin konulduğunu görüyoruz. Kastamonu İnebolu Karayolu için 123 milyon 805 bin TL bir ödenek ayrılmış. İnebolu ilçemizde Terminal Kavşak Köprüsü için de 7,5 milyon TL'lik bir ödenek konulduğunu görüyoruz. Tarım Orman Bakanlığı bünyesi altında tek proje var. Küre Dağları Milli Parkı iyileştirme çalışmaları 6 milyon 800 bin TL bir proje konulmuş. Afet ve Acil Durum Başkanlığı çatısı altında afet konutları yapımı için Kastamonu'ya 7 milyon TL bir ödenek ayrılmış bu yıl içerisinde. Kültür ve Turizm Bakanlığı Kastamonu İl Halk Kütüphanesi yapımı için iz ödeneği konulmuş. 1000 TL civarında bir iz ödeneği. Çünkü kütüphane yapımı devam ediyor. Bildiğim kadarıyla bitmek üzere diye
Evet.
Evet.
biliyorum. O nedenle de bir iz ödeneği konulmuş. Liva Paşa Konağı restorasyonu. Örneğin bu yeni bir proje Kastamonu'da gündemde olmayan bir proje. Bu yıl içerisinde yapılması planlanıyor. 8 milyon TL ödenek ayrılmış Liva Paşa Konağı restorasyonu için. Taşköprü Kentsel Tasarım ve Tarihi Kent Dokumaları Sağlıklaştırması Projesi bu yılda yeni bir proje. Bu yıl yapılması planlanıyor. 7 milyon TL ödenek ayrılmış. Sağlık Bakanlığı çatısı altında Kastamonu Merkez Fizik Tedavi Rehabilitasyon Merkezi'ne 202 milyon 965 bin TL'lik bir ödenek ayrıldığını görüyoruz. Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı altında tek proje var. Kastamonu Atık Su Tesisi.
3 ayrı ödenek konulmuş bu projeye, bu tesise 1 milyon 561 bin, 111 bin ve 166 bin. 3 ayrı ödenek konulmuş. İller Bankası çatısı altında ise Kastamonu Entegre Katı Atık Yönetimi Tesisi Projesi 114 milyon 883 bin TL ödenek almış. Ayrıca 13 milyon 206 bin TL'de hibe ödeneği bu projeye ayrılmış. Hızlıca dikkat çekenleri okudum.
Kastamonu ulaşımda
Yatırım programı kapsamında sevgili İrfan sana söz veriyorum.
önümüzdeki 1-2 yıl içerisinde gördüğüm kadarıyla, yani anladığım kadarıyla ulaşım ve sağlık problemini çözmüş, en azından büyük oranda çözmüş olacağı benziyor. Bu yatırımlara bakılırsa, çünkü en büyük yatırımlardan birisi sağlık.
Ulaştırma ve sağlık yatırımları ön planda.
Evet.
Ulaştırma, evet.
Ulaştım. Yani İnebolu yolunun yapılacak olması ciddi yol alınabilir yapılan ödenekle ve şayet biterse tünel çıkışı yapılacak yol.
Haberleşme. <clears throat>
Bunlar biterse sahille Ankara'nın mesafesi de çok kısalmış oluyor.
Evet.
Çok konforlu olacak. Yani Ankara'daki vatandaş, Çankırı'daki vatandaş, Karabük'teki vatandaş Kastamonu sahiline, yani turizm açısından baktığımız zaman Kastamonu sahiline çok daha rahat gidebilecek.
2,5 saatte Ankara'dan İnebolu'ya ulaşabilecekler.
Evet.
Ve önemli olan da sahilde yapılan çalışma bir de.
Sağlık, evet. Tabii ki. Sağlık yatırımına geldiğimiz zaman da biraz önce de söyledik. Hani programa başlarken sağlıkla alakalı hem müjdeli haber verdik hem de gereksinimleri. Kastamonu'nun bundan 10 sene önce bir misyonu, bir vizyonu vardı, bir hedefi vardı. Bölgenin sağlık merkezi olacak deniliyordu. Bunlar da bittiği zaman bence bu hedefe ulaşılmış olur.
Evet, gerçekten ben 2023 yılının yatırım yılı olacağını düşünüyorum bu programlarla, bu projelerle. O anlamda tabii emeği geçen herkese de teşekkürlerimizi sunalım. Gerçekten güzel ödeneklerde ayrılmış durumda. Tabii eksikleri yok mudur? Elbette vardır. Ama ciddi bir yurt genelinde olduğu gibi Kastamonu'da da ödenek ayrımını görüyoruz. 2023 yılı yatırım programı ile ilgili de şöyle sosyal medyada inceleyecek olursak ki inceledik. Tek değerlendirme var. O da 26. dönem AK Parti Kastamonu Milletvekili Murat Demir'e aitti.
Evet.
Özellikle Cide, Beldeğirmeni ve Çatalzeytin ilçelerimizde yapılması planlanan sahil tahkimatı projelerine dikkat çekti Murat Demir ve bu program, bu projeler ve diğer birçok projenin de takipçisi olmaya devam edeceklerinin altını çizdi Murat Demir. Bunu da eklemiş olalım.
Ben buna şöyle bir katkı sağlamak istiyorum. Eğer biz şu anda sahil tahkimatı projesini konuşuyorsak, Bunda milletvekili Murat Demir'in milletvekili yapmış olduğu dönemdeki katkısı çok büyüktü.
Çok büyük, evet. Kısa bir zamanda
Bağlantıları görüşme.
Çünkü özellikle Abana'da mesela bu projenin başlatılması, ilk olarak Abana'da başlatılması Murat Demir ve rahmetli Abana Belediye Başkanı Rıdvan Oyar'ın girişimleriyle başlatılan bir projeydi.
evet. Rıdvan Oyar.
Ben hiç unutmuyorum mesela Rıdvan Oyar bu projeyi ilk duyurduğu zaman, Abana'da duyurduğu zaman şunu söylemişti. Bu sadece Abana'yı değil Kastamonu'yu da hani kurtaracak olan bir proje olarak belirtiliyordu.
Kesinlikle.
O zaman o projenin maliyeti 2016 yılında 40 milyon lira olarak lanse edilmişti. Tabii ki şu andaki günümüz rakamlarıyla mesela sadece bu sene ayrılan ödeneğe baktığımız zaman da ne kadar büyük bir proje olduğunu görebiliyoruz. Yani çünkü Kastamonu'yu neden kurtaracak proje? Belki Abana'yı dalgalardan şundan kurtarabilir ama turizm anlamında Kastamonu şimdi Karadeniz sahiline baktığımız zaman diyoruz ki niçin Bartın'a gidiyoruz, Amasra'ya gidiyoruz, niçin Sinop'a gidiyoruz da niçin Kastamonu'ya
Üçüncü.
Denize giremiyoruz çünkü.
kimse gelmiyoruz diyoruz değil mi? Hani eleştirdiğimiz nokta bu.
Evet, evet.
Yani turizm noktasındaki belki de hani deniz turizmi noktasındaki Kastamonu'nun en büyük eksikliğini de giderecek olan projelerin başında geliyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
O anlamda çok önemli.
Evet. Evet, yorumlar bir taraftan gelmeye devam ediyor. Eksik kalırsa sevgili İrfan senden rica edeceğim. Fikri Karslı Kastamonu yıllardır sağlıkta eksik kaldı. Nefesi iyi gelecektir. Hayırlı olsun demiş. Mehmet Salman hayırlı akşamlar, iyi yayınlar. Cide'den hepinize selamlar demiş. Mustafa Başeskioğlu, değerli arkadaşlar, Kastamonu için yatırımlara konan bu ödeneklerin halkımızın vergilerinden yapıldığını, her ile olduğu gibi hakkıyla yapılmasını, bu harcamaların şeffaf bir şekilde şehrimizin eksiklerinin giderilmesi ve faydasına olmasını temenni ediyorum. Devlet halka hizmet için vardır. Emeği geçenlere, çalışanlara çok teşekkür ediyorum demiş Memleket Partisi İl Başkanı.
Ayhan İnan memleketlerimize hayırlı olsun demiş. Turan Karabacak da hayırlı olsun. Emeği geçenden Allah razı olsun demiş.
Evet, 2023 yılı yatırım programını evet ilk kez burada duydunuz. Detaylıca konuşmuş olduk.
Evet.
Yarın da bu konuyla ilgili tüm detayları yarın da Kastamonu Gazetesi ve Nasrullah Gazetesi'nde görebilirsiniz diyelim.
Gazetelerde zaten.
Evet.
Detaylı bir şekilde, tablolu bir şekilde yarın her iki gazetede bunlar yer alacak.
Kastamonu'da da karayolu demişler. Orayla ilgili bir ödenek var mı?
Kastamonu Daday Karayolu ile ilgili bir ödenek yok. Dikkatimi çeken oydu.
Tosya yoluyla alakalı da yok.
Tosya yolu ile ilgili bir ödenek yok ve aynı zamanda milli eğitim alanında da hiç ödenek ben göremedim.
Tost yoluyla alakalı.
Bir eksiklik midir? Yoksa ayrı bir çıkacak mıdır?
Yani şimdi o zaman şimdi Kastamonu'da da karayolu'nun o zaman biz şimdi bu sene tekrardan konuşmaya başlayacağız gibi duruyor yani.
Tabii. Yani şöyleyse eğer öncesinde ihalesi yapılıp ödeneği çıktı bu sene ödeneği
Ama her yıl her yıl bundan ödenek aktarılması lazım.
Bir ödenek aktarımı gerekiyor.
Yani projenin devam ediyor, sürecin işliyor olması için bir paranın olması lazım.
hiç olmazsa ödeneği. Evet.
Hiç olmazsa iz ödeneklerinin
Tabii.
Yani orada olması gerekiyor ki proje devam
olması lazım.
Yani
Yani bir iz ödeneğinin olması
etsin.
tabii.
lazım.
Yani
Bu iki konu
Tosya ve Daday evet.
inceleyeceğimiz konu. Tosya yolu ve Daday yolu neden yatırım programında yer almadı? Bunları önümüzdeki süreçte belki de çok çok konuşulacak
Yani tabii ki şimdi şöyle bir şey var.
İrdeleyeceğiz.
olacağız.
Artılarını nasıl ki teşekkür ediyorsak, övüyorsak, gayet güzel diyorsak eksikliklerini de bir şekilde dile getirmeliyiz ki o eksiklikler de giderilsin.
Tabii ki. Aynen öyle. Ama bu iş böyle. Gidersin.
Evet, Huriye Boyraz, Rıdvan Başkanımızın cennet mekanı olsun. Rabbim koltuklarda vefatından sonra da dua edilecek insanlar nasip etsin inşallah demiş.
Amin.
Evet, bir kez biz de Rıdvan Başkan'ı bir kez daha anmış olalım.
Yani gerçekten şu
Saygıyla,
Abana
anda eğer bu projeyi
rahmetle.
için
konuşuyorsak onun emeği yadsınamaz yani.
Kesinlikle.
şu anki mevcut başkanı da tabii Yunus Bey'in de, Yunus Başkan'ın da ciddi çalışmaları var.
Yunus Bey'in de katkıları var.
Ona da teşekkür ederim ve
Yani Yunus Bey de mesela şimdi Yunus Bey de mesela şöyle söyleyeyim mesela şimdi sahil tahkimatı projesiyle ilgili.
Rıdvan Başkanımızı anmış olalım.
Orada biliyorsun müteahhitle ilgili bir sıkıntı oldu.
Evet.
Bu konunun çözülmesi, yeniden ihaleye çıkması noktasında da Yunus Bey'in ciddi bir girişimleri oldu.
Ciddi girişimler oldu.
Onun da katkıları var. Yani gerçekten hani bu projenin tamamlanması noktasındaki ortaya atılan bütün adımlara, bütün katkı veren herkese teşekkür ediyoruz.